Efendim yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine iPad üstünden devam ediyoruz. iPad'imizin lidar sensörüyle neler yapabiliyoruz bunları göstereceğim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. 1. Lidar sensörüyle yapabileceğimiz ilk şey odamızı taramak. Yani odanın duvarlarını ölçeceğiz aslında. Odanın bir krokisini çıkaracağız. Bunun için gerekli olan uygulama Room Scan. Room Scan LiDAR var bir de. Room Scan LiDAR'ı indiriyoruz. Deneme sürümünüz var 7 gün ve ücretli bir uygulama daha sonrasında. New Property dedim. İzin verme. Buradan adresinizi girebilirsiniz. Buranın neresi olduğuna dair. Done dedik. Şimdi bedroom diyeceğim. Normal bedroom. Start scan dedim. Evet. Şu an taramaya hazırız. Gördüğünüz gibi duvarları dokunuyorum. Gayet hızlı bir biçimde geldim buraya. Buradaki duvara dokundum. Geldim buraya. Buradaki duvara dokundum. Ve tekrar geldim. Son duvara tekrar dokundum ve tak diye zaten oldu artık her şey. Mesela şu an kapı ekleyebilirim bu taradığım yere. Şuradaki kapıyı baştan tutuyorum ve çiziyorum. Kapının açılış flip dedim. Kapı çünkü bu tarafa doğru açılıyor. Diğer kapıyı da ekleyelim. Evet, diğer kapıyı da ekledik. Buradan pencere ekleyebiliriz. Şuradan tutup şuraya kadar geldiğimizde pencere de eklemiş olduk. Şuradan bayrak butonuna bastığımızda gördüğünüz gibi odamız burada oluştu. Ölçüleri veriyor. Bu ölçüler tamamen doğru değil. Yani 3 santim 5 santim arası fark ediyor benim tecrübe ettiğim kadarıyla. Burada kapılar var. Böylece odamızı taramış olduk. İsterseniz kalemle de üstüne bir şeyler çiziktirebiliriz. Mesela yatak odası diyelim. Atıyorum şuraya. Şurada mesela yatak var zaten bizim. Şuraya kadar. Şurada yatak var. Burada bir masa var. Dolap var. Masa biraz daha şöyle. Üstün körü çiziyorum. Şurada bir dolap var. Burada bir dolap var. Bizim oda böyle. Şimdi hazırsanız yapabileceğimiz diğer şeye geçelim. 2. Yapabileceğimiz diğer şey tabii ki de oyun oynamak. Oyun olarak çok fazla seçeneğimiz yok ama seçenekler var. Mesela ben Worldcraft diye bir şey indirdim. Bildiğimiz Minecraft'ın aslında gerçek hayata uyarlanmış versiyonu.
Müziği çalmaya başladı. Burada Creative diyeceğim. Offline World diyeceğim. Burada iki seçenek sunuyor bize. Full scale mı yoksa scaled mı istiyorsunuz? Full scale dedi. Gerçek hayattaki, yani şöyle küp küp oluyor ya Minecraft evreni. Yani bir bu kadar mı, birebir mi olsun? 1 metreye 1 metre mi olsun küpler, yoksa küçültmek mi istersiniz? Ben küçük oynayacağım. Büyüğünü de gösteririm. Evet, yeri taradık. Şimdi yer oluşturuyor. Yeri oluşturdu. Buradan herhangi bir şey inşa edebiliyoruz. Böyle üst üste biraz daha yaklaştırabilirim hatta. Ki daha iyi görme açısından. Mesela şuraları kazabiliyorum. Buradan blokları değiştirebiliyorum. Aa, harfler de varmış. Harfleri görmemiştim. Bütün yeri kazayım. Gördüğünüz gibi o da bayağı bir <laughs> kazıldı. Burada bir şeyler yaratabilirsiniz. Ve uzaklaştırdığınızda da böyle bu şekilde bakabiliyorsunuz. Neler yaptık biz diye uzaktan bakabiliyorsunuz. Evet, bu da bu şekildeydi. Gerçek hayattaymış gibi oyunlar oynayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bir sonraki yapabileceğimiz şeye. Bir sonraki yapabileceğimiz şey boy veya mesafe ölçmek. Zaten iPad'i aldığınızda bu uygulama size yüklü olarak geliyor. Ölçüm diyor. iPad'in kendi uygulaması bu. Ölçüme bastık. Evet, şimdi mesela burada kamerayı görüyorsunuz. Kendimi böyle çekiyorum. Ben bu tripodun boyunu ölçmek istiyorum. Bunun için ilk önce geliyorum herhangi bir noktaya. Bu gerçekten çok basit bir uygulama. Yeri gösteriyor. Bakın bu yuvarlak değişiyor zemine göre. Ben burada yere bir nokta ekledim. Kaldırdım bunu. Tripodun tam boyuna gelecek şekilde. Bir de buraya ekledim. Buradan görebiliyorum. Kaç santimmiş? 1.49'muş şu an boyu. Yerden yüksekliği. Böylece boy da ölçebiliyorsunuz. Bu da gerçekten yararlı ve güzel bir uygulama. Veya herhangi bir alan ölçebiliyorsunuz. Başka bir şey ölçelim. Şuradaki dolabı ölçelim mesela. Buradan tuttum. Geldim buraya.
Evet, 1.49 diyor. 1.48. Bu da 1,5 metre var. Bu uygulamayı gösteremeyeceğim çünkü bunun için bir çıktı almanız lazım. Çünkü bu hafta için aslında başka bir planım vardı. Bir ürün inceledim fakat onun videosunu yükleyemedim çünkü video her yerden silindi. iPad açmadı videoyu ve kameranın kartından falan da sildiğim için herhangi bir şekilde o videoyu kurtaramadım. Yayına girmek için 2 günüm var. O yüzden hızlıca bu videoyu çekiyorum aslında. O yüzden aceleye geldi ve bu kağıdı alamadım ve şu an sokağa çıkma yasağı da var. Bahanelerimi sunduğuma göre taramaya geçebilirim. Dördüncü yapabileceğimiz şey cisimleri taramak. Klon uygulaması var. Klon uygulamasından şöyle açayım. Klon uygulaması aslında bize bir başlangıçta mat veriyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde ekranınıza geldi şu an. Bu matları çıkarmamızı istiyor. Çıkarttıktan sonra cismi ortasına koyuyorsunuz ve buna basarak tarıyorsunuz. Fakat bizim matımız olmadığı için şu an hiçbir şeyi tarayamıyoruz. Fakat taranmış olan bir şey var. O da fil. Fili alıp 3 boyutlu olarak görebiliyoruz veya taradığınız herhangi bir şeyi de 3 boyutlu olarak görebiliyorsunuz. 5. Yapabileceğimiz 5. şey ise alışveriş yardımcısı diyorum ben buna. Mesela bir şey alacaksınız. Ikea'dan bir şey alacaksınız. O ürünü alıp buraya koyup burada nasıl durduğunu görebiliyorsunuz. Fakat Ikea'nın böyle bir uygulaması olduğu söyleniyor ama ben hiçbir yerde bulamadım. Fakat göstermek açısından gelin bir Apple Store'a girelim. Apple Store'da Apple ürünlerini yine böyle sanal gerçeklikte koyabileceğiz. Şöyle buradan MacBook Pro'nuzu kişiselleştiriyorsunuz. 768 GB olsun falan. Her şeyi alalım. Nasıl olsa vermeyeceğiz parasını. Evet, tekerlek falan da koydurduk. Final Cut Pro eklettik. Logic Pro falan filan. Derken şu an burada 253 bin liralık, 254 bin liralık bir Mac Pro'muz var. Buradaki AR yani AR'ye basıyoruz ve Mac Pro'mu şöyle yerleştireyim. %100 olanı evet alırsak bu büyüklükte olacakmış. Acayip büyük oluyor ha. Tamam, hadi MacBook Pro'muzu aldık diyelim. Nesneye baktık. Şöyle nesneyi inceleyebiliyoruz böyle. Evet, böyle bilgisayarımızı koyabiliyoruz, bakabiliyoruz. Hatta şöyle elimi gezdireyim. Ufak bozulmalar oluyor. Fakat onun orada olduğunu biliyor. iPad'imiz tutup kaldırasım geldi. Ya elimi koyduğumda şu boyutta falan herhalde. İçine girmeyelim de. Şöyle koysam. Büyütebiliyorsunuz. Tabi Kaç büyüttüğünüzü gösteriyor. Gerçek boyutu budur. Bunun adına alışveriş yardımcısı diyorum ben. Efendim bu videomuzda bu kadardı. Kusura bakmayın, odanın dağınıklığı olsun, biraz yerimiz olmaması olsun veya tam olarak gösterebildik mi, tanıtabildik mi bilmiyorum neler yapabileceğinizi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala destek olmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken tek şey abone ola tıklayıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.